Kur'ân okumanın sevabı ölüye ulaşır mı? Şayet ulaşırsa kabir yanında okunduğu zaman mı yoksa uzakta okunduğunda mı ulaşır? Ve ölü okuma sevabının tamamını mı yoksa dinleme sevabını mı alır?
Burada iki mesele vardır. Bu meselelerden birincisi, ikinci meselenin bir parçasıdır. Ben bu konuda Hanbeli mezhebinin şu görüşünü tercih ettim. Okuyucu, ölü için niyet edip okumaya yöneldiğinde, okuduğu Kur'an ölüye fayda verir ve sevabı da ona ulaşır. Bazı alimler şöyle dedi. Okumanın başında ölü için okumaya niyet etmek şart değildir. Bilakis önce okuyup sonra bunun sevabını ölüye hediye ederse bu sevap ölüye ulaşır. Daha önce zikrettiğim gibi birinci görüş tercih edilmiştir. Bu iki görüş arasında, yani Kur'an'ın kabirde okunmasıyla kabirden uzakta okunmasının sevabının ölüye ulaşması hususunda fark yoktur. Her iki durumda da okumanın sevabı ölüye ulaşır. Bazı Şafiiler, ölü ancak dinleme sevabı alır dediler. Bu görüşün iki kurala dayandığını söylediler. Birincisi, sevabı hediye etmek sahih değildir. İkincisi, ruhlar kabirler etrafındadır. Azaplanmayı ve nimetlenmeyi bedenlerinin hissetmesi sebebiyle ölülerin ruhları kabirle ve bedenle manevi bir birleşmeyle birleşmişlerdir. Bedenin azap ve nimeti hissetmesinin sabitliği daha önce açıklanmıştı. Bunun için ölü okumayı duyar ve duyunca da dinleme sevabı ona ulaşır. Bu söz söyleyen kişiyi çıkmaza sokar. Çünkü ölünün idraki ve duyuşu mükellef kişilerin yani dirilerin idraki gibi değildir. Bu konuda Allah'ın fazlına ihtiyaç duyar. Allah isterse ölüye duyma nimetini verebilir. Şafiilerden bazıları okuma sevabı konusunda başka bir görüş ileri sürdüler. Kur'an okurken ölü için niyet edilirse doğru olmaz. Eğer önce kendisi için okur, sonra bu sevabın ölüye ulaşması için Allah'a dua ederse, ölüye sevabın ulaşması bu şekilde mümkün olur. Zaten bu da dua hükmündedir. Onun işi Allah'a kalmıştır. İsterse onun duasını kabul eder, isterse kabul etmez.
Bu söz, onlarda şu sözü söyleyen kimsenin sözüne zıt değildir. Sevabı hediye etmek doğru değildir. Çünkü kul, mal konusunda hibe etme hakkına sahip olduğu gibi, ibadetler, yani sevap konusunda herhangi bir tasarruf hakkına sahip değildir. Çünkü burada okuma sevabının ölü için olmasını amaçlıyor veya sevabımı ölüye verdim diyor. Bu görüş daha önce zikredilen duaya zıttır. Daha önce de geçtiği gibi sevabın ölüye ulaşması kesin değildir. Kabirde Kur'an okuma hakkında sahabelerden gelen rivayetler azdır. Fakat dört mezhep zamanından günümüze kadar Müslümanlar Kur'an'ı ölünün mezarının yanında okumayı sürdüre gelmişlerdir. Ahmet İbni Muhammed İbni Harun, Ebu Bekir Hilal bu konuda Cami kitabında şöyle dedi. Abbas İbni Ahmed Devri bize şöyle dedi. Ahmet İbni Hanbel'e kabirlerin yanında Kur'an okumak konusunda bir şey bilip bilmediğini sordum. Bilmiyorum dedi. Sonra dedi ki, Yahya bin Mu'in'e sordum. Mübeşşir bin İsmail el-Halebi'den şöyle dedi. Abdurrahman İbnül Ala bin el-Lahlah'ın babasından şöyle dedi. Babam dedi ki, ben öldüğüm zaman beni lahite koy ve Allah'ın adıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti üzere de başımın yanında Bakara'nın başlangıcını ve sonunu oku. Ben İbni Ömer'in de bu şekilde vasiyet ettiğini duydum. Sonra Hilal başka bir rivayette şöyle dedi. Ahmet İbni Hanbel bir cenazedeyken ölü defnedilince kör bir adam kabrin yanına gelerek Kur'an okudu. Ahmet bin Hanbel ona şöyle dedi. Ey adam! Kabrin yanında Kur'an okumak bid'attir. Muhammed İbni Kuddeme ona şöyle dedi. Ey Eba Abdullah! Mübeşşir el-Halebi hakkında ne diyorsun? Ahmet bin Hanbel dedi ki, güvenilir bir zattır. Ona Mübeşşir el-Hanbeli'nin daha önceki yukarıda zikredilen hadisini zikredince, Ahmet bin Hanbel ona şöyle dedi. Adamına git ve okumasını söyle. Hilal aynı şekilde şöyle demiştir. Ebu Bekr el-Mervuzi bize şöyle demiştir. Ahmet İbni Muhammed İbni Hanbeli'yi şöyle derken işittim. Kabirlere gittiğiniz zaman Fatiha, Felak, Nas ve İhlas surelerini okuyun ve okuduklarınızı kabir ehline hediye edin. Böylece bu okuduklarınızın sevabı onlara ulaşır.
Aynı şekilde Zaferani'nin şöyle dediği rivayet edilmiştir. İmam Şafii'ye kabrin yanında Kur'an okuma hakkında sordum. O şöyle dedi: Bir sakınca yoktur. Zaferani güvenilirdir ve Şafii'nin eski görüşünü rivayet etmiştir. Ve Şafii'den rivayet ettiği bu rivayet gariptir. Şafii'nin yeni görüşünde eski görüşüne muhalif bir şey varit olmadıkça eski görüşüyle amel edilir. Fakat Şafii'nin Kur'an'ın sevabının ölüye ulaştığını söylediği yeni görüşü şöyledir. Kur'an zikrin en şereflisidir. Zikir, zikredildiği yer için bir bereket sağlar ve bu bereket orada bulunanlara yayılır. Bu görüşün temeli şuna dayanmaktadır. Kabre iki hurma dikildiği zaman bunlar yaşadıkları müddetçe Allah'ı tesbih ederler. Böylece onların tesbihleri sonucu kabirde sahibi için bir bereket hasıl olur ve bu bereket dallar kuruyuncaya kadar devam eder. Rivayetin bu tefsiri bazı müfessirlere göredir. Bitkilerin Allah'ı tesbih etmesinin bereketi hasıl olunca, zikirlerin en şereflisi olan Kur'an ki hayvan, bitki ve cansızlardan daha şerefli olan Ademoğlu tarafından okunuyor, bilhassa okuyan salih kişi ise bu Kur'an'ın bereketinin hasıl olması tabii ki daha evladır. Allah en iyisini bilir. İçinde Abdülhak'ın da bulunduğu bir grup alim, ölünün duymasına, ölü hakkında selam vermenin meşruiyetini delil olarak göstererek şöyle dediler. Eğer ölü selamı işitmeseydi, onlara yapılan hitap boş ve faydasız olurdu. Bu zayıf bir görüştür. Çünkü bu, bunu gerektirmez. Namazdaki teşehhüdde Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hitaben selam söylenir. Elbette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teşehhüdde ona bütün selam söyleyenleri duymaz. Mezarların yanından geçen kimsenin mezardaki müminlere selam söylemesi, ölülerin o selamı duymasını gerektirmez. Bu dua mahiyetindedir. Ve ey Rabbim, onların üzerine selam olsun demektir. Aynı şekilde namazda Resul'e ey Allah'ın Resulü, selam senin üzerinedir demek, yani ey Rabbimiz, salat ve selamı Resul'ün üzerine yap demektir. Buhari ve Müslim'deki bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bizim üzerimize ve salih kulların üzerine selam olsun dediğinde bu söz bütün salih kullara ulaşır. Aslında bu söz Allah'tan bir istemedir. O sözün manası Allah'ım salih kullara selam söyle manasındadır.